Merhaba sevgili dostlar. Bugün e, sosyal medyaya bir e, soru olarak koydum. Daha önce birkaç arkadaşa da e, söz vermiştim. Yani eleştiriyorsun, eleştiriyorsun e, ülkede yanlış yapılanları. E, hayırdır senin çizgin ne diye e, bir kocaman bir soru işareti vardı. İsmail Hakkı Kar, hep eleştiriyorsun. E, takdir ettiğim yerleri e, görmüyor birçok insan. Sadece eleştirdiğimi görüyor. Ve e, sadece politik kaygılarla yaptığımı zannediyor. Elbette herkes gibi benim de bir politik çizgim var ama politik çizgim ülke menfaatlerinin, millet menfaatlerinin üzerinde olmamalı. Dolayısıyla e, bir soru sordum. E, nereye oy vereceksiniz? Kriterlerinizle. Şimdi ben size onu sorayım. Çok şükür e, yani bir on senedir diyelim, biraz daha da öteye gidebilir ama bir on senedir birkaç e, seçimdir mahalli idarelerde bir tercih var. Yani çalışan insan parti tabelanın üstünde duruyor. Yani kişinin özgül ağırlığı. Şimdi onu sorguluyorum. Şu an e, bazı adayların şeyine baktım. Background'ına, geçmişine tatmin etmedi. Bilmiyorum sizi tatmin etti mi? Yani e, kişinin geçmişi neyse geleceği de üç aşağı beş yukarı onu söyler bize. Doğru mu? E, yoksa e, tabii ki partinizi tutmaya devam edin ama dediğim gibi hiçbir e, parti menfaati ülke menfaatinin, millet, millet menfaatinin üzerinde olamaz. Ve bir lideri bir partiyi severken sevdiğin partinin lideri ya da çalışanları ya da işte ona, onun atadığı bürokratlar yanlış yapıyor diye sus diyemeyiz. Diyemeyiz yani. Şimdi e, dersek ne olur? Bedelini biz öderiz. Ha, sosyolojik bir hadis var. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Eyvallah. Bu biraz tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan hesabına geliyor. Ancak Allahu Teala buyuruyor ya, ben hoca değilim, sakın yanlış anlamayın.
E, akletmez misiniz? Ne yapmam lazım akletmek için? Araştırmam lazım. Araştırınca doğrular beni sevdiğim insanların yanlış yaptığını getiriyorsa sessiz mi kalayım? Hadi hocalar beni e, yok öyle bir şey diyemez desin. Burada e, beni dinleyen hocalar da var. Haksızlık karşısında susarsak ne oluruz? Ne oluruz sorayım ben size. Dolayısıyla e, lütfen seçeceğiniz adayın background'una bakın. Hiç e, amblemiyle şahsın direkt alakası yok birçok adayda. Bir şekilde birilerinin kulisiyle beraber aday gösteriliyor. Özellikle İstanbul seçimlerinde. Öyle basit mi ya? Öyle basit mi? Şimdi herkes birbirini karalıyor. Ben onun karalamasına bir seçmen olarak bakmam ki. Daha önce burada ya da e, mahalli idarelerde ya da e, resmi e, çarkın içinde neler yapmış bu adam? Yapmamış, sıfır kilometre ise bile geçmiş hayatı var. Ona bakarım. Ne yapmış bu adam? Keşke, benim savımdır bu. Sosyolojik e, bir savımdır. Önemli görevlere getirilecek bir insanın bana göre en az on yıl gerisine bakmalı. Ne yapmış bu adam on yıldır? Zikzakları var mı? Her geçen gün üstüne koymuş ama menfaat anlamında mı koymuş? Kendini geliştirme, olgunlaşma, deneyimli olma haline mi koymuş? İyi niyetini daha güçlendirerek mi koymuş? Merhametini e, mesela perçinlemiş mi? Yoksa e, şirin görünüp arka taraftan başka şeyler mi çevirmiş? Bunu düşünmezseniz, Nasrettin Hoca'nın e, e, tam da buna e, şey olması için e, hikayede e, geçen hayvanı tenzih edelim. Sadece bu konuya uyduğu için söyleyeceğim. Af buyurun, bir eşeği varmış. Yolda giderken böyle çer, çöp, odun, taş koklar dururmuş. En son canı sıkılmış. Her kokladığı şeyi heybesine koymuş. Yem torbasına yani. İstirahat zamanı gelince kenara çekilmişler. O çıkınını açmış. E, hayvanın da yem torbasını boynuna takmış. İçinde ne var? Hayvanın kokladığı şeyler. Hayvan iştahla kafayı bir sokmuş şeye. Ondan sonra çıkarmış, anırmaya başlamış. Demiş, be köftehor, be kara kaçan. Ne kızıyorsun? Ne feryat ediyorsun? Sen beğendin, ben koydum. Şimdi böyle olmuyor mu?
Öyle olmuyor mu? Yani e, şu an vatandaşın geçimle alakalı çok ciddi sorunu var. Yapılan e, e, maaşlara yapılan zamlar e, daha zamlar maaşlara yansımadan piyasaya e, yansıyor. Hemen etiketler değişiyor. E peki bunun bir sorumlusu yok mu? Bakın bir şey söyleyeyim ben size. Mahalli idarelerin ne alakası var demeyin. Mahalli idarelerin de yetkileri var. Olmayan yetkilerin de e, siz milletvekillerini sıkıştırın, partilerinizi sıkıştırın. Ya şu bizim menfaatimize uymuyor deyin ve gündem yapın sosyal medyada. Hakaret etmeden herkes eleştirilebilir. Beni de eleştirebilirsin. Ben de herkesi eleştirebilirim. Cumhurbaşkanından en alt seviyedeki insana kadar. Yalnız hakaret etmek yok. Şimdi e, şey bir otokontrol yok. Ya e, şaşılacak bir şey değil mi dostlar? Döviz bir yılda iki bin yirmi üçte yüzde yetmiş artmış. Piyasanın temel ihtiyaçlar kalemi yüzde yüz yirmi yedi. Bu üç, üç hafta önceki tespitim benim. TÜİK'i hesaba katmıyor. TÜİK'e göre her şey çok ucuz. Ama bağımsız e, e, şeyler var. E, birlikler var. Fiyat açıklıyorlar. Sendikalar var, bağımsız odalar var. Peki bunları hesaba katmayalım mı? Katmazsak ne işe yarar? Yani ne gibi bir avantajımız olur? Gözümü kapattım, hiçbir şey görmüyorum. E gerçekler değişti mi? Ya işte e, söyleyip de e, kırıcı oluyoruz. Haklısınız. Biz eleştiriyi doğru dürüst yapamıyoruz. En sert eleştiri yaparken bile şuraya dokunmadan yapabiliriz. Nasıl mı? <laughs> Benim yazılarımı okursanız bir kısmını anlatıyorum. Bir kısmını da başka üstadlar anlatıyordur. Bir kısmını da zaten siz biliyorsunuz. İşinize gelmediği için yapmıyorsanız e, yapın. Lütfen beş yılımız heder olmasın. Beş yılımız heder olmasın. Sağlıklı düşünelim. Sağlıklı karar verelim. Fakat lütfen seçimden sonra ipin ucunu koyvermeyelim. Seçimde sandığa gidip oyu attık mı görevimiz bitmiyor, başlıyor. Dolayısıyla bunu e, gene atlarsak tekerrür eden tarih işte böyle oluyor. Dik- dikkat etmezsen, yani de, e, yaşadığın e, şeylerden, deneyimlerden tecrübe çıkarmazsan, yani Hani Arapların bir tabiri var. Kellim kellim la yenfa. Dolayısıyla lütfen seçimden seçimde e, oy, vereceğiniz oya lütfen dikkat edin. Seçimi bitirdikten sonra lütfen denetleyin. Sosyal medyayla hakaret etmeden eleştirilerinizi yapın. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.